Bazı karakterler vardır. İyi değildir ama onları severiz. Hatta bazen o karakterlerin kazanmasını isteriz. Dexter da o karakterlerden biri. Peki neden? İşte bugün Dexter karakterini incelerken aynı zamanda bu soruyu da cevaplayacağız. Yani bu hem dizi hem de Dexter karakterinin bir incelemesi. Öncelikle Dexter kim? O sorudan başlayalım. Dexter bir seri katil ama kuralları olan, hatta kötüleri öldüren bir seri katil. Peki bu durum adaletle mi alakalı yoksa bastırılmış bir travmanın yansıması mı? Her şeyden önce bu videoda Dexter'ın üç dizisinden de spoiler olacağını belirtmek isterim. Dexter Morgan küçüklüğünde gözleri önünde annesi öldürülmüş bir insan. Bu olaydan sonra Dexter annesini muhbir olarak kullanan polis memuru Harry Morgan'ın onu yanına alması sonucu onunla yaşıyor. Dexter bu dehşet anına şahit olması sonucu küçüklüğünde herhangi bir psikolojik yardım alamıyor. Hatta öyle ki onu yanına alan babası Harry, Dexter'ın bu olayı unutmasını sağlıyor. Ama tabii ki Dexter büyüse de o dehşetin açtığı yara Dexter'da asla kapanmıyor. Dexter günümüzde duyguları tanıyamayan, empati duygusu olmayan ve öldürme dürtüsü olan bir insan olarak karşımıza çıkıyor. Dexter'da bu sorunların bir kısmı ergenliğinde, bir kısmı daha da erken ortaya çıkıyor. Dexter'ın ergenliğini gördüğümüzde onun hayvanları öldüren, duygusal ve romantik herhangi bir ilişkiye giremeyen bir genç olduğunu görüyoruz. Yani Dexter insan olmayı taklit ederek öğrenen birisi. Gülmeyi, üzülmeyi ya da üzülmüş gibi yapmayı taklit ediyor. Yani Dexter'ın tek problemi öldürme isteği değil. Asıl problem duygusal bağlantı kuramaması. Psikolojik açıdan bakmamız gerekirse antisosyal kişilik bozukluğundaki kriterlere baktığımızda buradaki birçok kriterin Dexter'a uyduğunu görüyoruz. Antisosyal kişilik bozukluğu olanlar kanunlara ve normlara uymayarak suç teşkil eden veya suç teşkil edebilecek davranışlarda bulunurlar. Bu zaten Dexter dizisinde sürekli olarak gördüğümüz bir durum. Dexter adalet sisteminin boşluğundan faydalanıp cezasını çekmemiş katillere kendisi öldürerek cezalandırıyor. Kar veya kişisel eğlence amacıyla yalan söylemek, aldatmak ve manipüle etmek kriterine baktığımızda Dexter'ın bu yolculuğunda kimleri kullandığını görüyoruz. Dexter adli tıpta kan analisti olarak çalışan birisi ve burada sırf kendi öldürme içgüdüsü için etrafındaki herkese ve mesleğini kullanıyor. Hatta Dexter bu yalanları söylerken ve manipüle ederken kız kardeşi Debra'nın, LaGuerta'nın, Dox'un hatta Resurrection dizisinde Batista'nın ölümüne sebep oluyor. Kendi ve başkalarının güvenliğini hiçe saymaya geldiğimizde ise Dexter ilk sezonlarda Rita ile ilişki yaşıyor ve evleniyor. Dördüncü sezona geldiğimizde Dexter, Trinity Killer adlı bir katilin peşine düşüyor. Tabii ki Dexter bunu ilk defa yapmıyor. Daha önce de ailesini defalarca bu dürtüsü yüzünden arka plana atıyor. Ama bu sefer Dexter bu katili zamanında durdurmuyor ve Rita Trinity Killer tarafından öldürülüyor.
Rita'nın aynı zamanda iki çocuğu ve Dexter'dan da bir çocuğu var. Buraya baktığımızda Dexter'ın öldürme dürtüsü için en yakını karısı ve çocuğunu bile hiçe saydığını, önemsemediğini görüyoruz. Yani Dexter sorumsuzluk ve davranış kalıpları kriterini de yeterince karşılıyor. Yapılan eylemlerden Dexter hiçbir zaman pişmanlık duymuyor. Dexter ne yaparsa yapsın, eylemleri neye sonuç açarsa açsın bir pişmanlık duymuyor, bunu yapmaya devam ediyor. Yani psikolojik olarak baktığımızda Dexter'ın durumunun büyük bir kısmı bu özelliklere uyuyor diyebiliriz. Ayrıca Dexter'ın durumu Alexithymia adlı duygu körlüğü olan bir bozuklukla da benzerlik taşıyor. Alexithymia kısaca duygu körlüğü, duyguları tanımlama ve açıklamada zorluk ve empati yoksunluğu diyebiliriz. Hatta alexithymia kelimesinin Yunanca kökeni duygular için sözcük bulamama anlamına geliyor. Dexter'a tekrar döndüğümüzde Dexter'ın ikili ilişkilerde insanların duygularına anlam veremediğine, onları adeta göremediğini net şekilde gösteriyor dizi. Dexter'ın kardeşi Debra, eşi Rita ve diğer karakterler etraflarındaki olaylara normal duygusal tepkiler verirken Dexter'ın çoğu zaman boş boş baktığını veya taklit yaptığını görüyoruz. Yani Dexter sadece bir katil değil, aynı zamanda psikolojik bir vaka. Dexter bu taklitleri insanın en temel içgüdüsü yüzünden yapıyor. Hayatta kalmak. Dexter bu durumu aşamadığı sürece hayatını devam ettirmede zorluk çekecek bir insan. Bu yüzden de Dexter'ın bu durumunu fark eden babası Harry, onun öldürme dürtüsüne kodlar adı verdiği bir yol buluyor. Dexter artık masum canlılara değil, suçlulara zarar veren bir seri katile dönüşüyor. Dexter bu kodlarından ve öldürme dürtüsünden karanlık yolcu olarak bahsediyor. Yani Dark Passenger. Dexter yaptığı şeyleri kendisinden ayırarak bunları yapan ben değilim, benim karanlık yolcum diyor. Ve aslında bir nevi savunma mekanizması olarak da bunu kullanıyor. Dexter yaptığı eylemlerin yanlış olduğunu, kişisel hayatında ise insanların ondan beklentileri olduğunu öğreniyor. Ancak bu dürtüsünü durduramadığı için buna karanlık yolcu diyerek adeta kendine yeni bir kişilik yaratıyor ve aslında bunu bir savunma mekanizması olarak da kullanıyor. Yani Dexter gündüzleri iyi bir kanaliste, bir eş, arkadaş ve bir babayken geceleri ise karanlık yolcuya dönüşüyor. Bu karanlık yolcusuna ise babası bazı kodlar oluşturuyor. Bunların en önemlileri ne olursa olsun yakalanmamak ve masumlara zarar vermemek. Harry'nin burada yaptığı şey yanlış olsa da Dexter'ı aslında kurtarmaya çalıştığını görüyoruz. Çünkü Dexter'ı kontrol altında tutmasa muhtemelen Dexter ya hapse girecek ya da ölecek. Ve buna yol açan dolaylı olarak babası Harry olacak. Burada da şu soru açığa çıkıyor. Harry Dexter'ı mı korudu yoksa kendi vicdanını mı? Ve dizinin ilk sezonunun sonunda görüyoruz ki Dexter o travmayı yaşayan tek çocuk değil. Abisi Brian Moser da aynı şeyi yaşamış ancak babası sadece Dexter'ı kurtarmayı deniyor.
Çünkü Brian'ın artık düzeltilemez bir noktada olduğunu düşünüyor. Brian'ı gördüğümüzde ise Dexter'ın hemen hemen aynısı olduğunu ve onun sadece kontrolsüz hali olduğunu anlıyoruz. Yani Dexter sadece Brian'ın masumlara zarar vermemeye çalışan hali. Dexter'ı neden sevdiğimize gelecek olursak, Dexter daha önce iki kere final yapmış bir dizi. Birinde Dexter kardeşini kaybediyor ve karanlık yolcusuna artık dur diyor. Diğerinde de aslında ölüyor. Ama Dexter hayran tepkileri sonucu yine devam ettiriliyor. Peki biz Dexter'ı neden seviyoruz ve Dexter'ın bu iki finalinden de memnun olmadık? Cevabı aslında düşündüğümüz kadar karışık değil. Çoğumuz dünyadaki kötülerin hak ettikleri gibi cezalandırıldıklarını düşünmüyoruz. Dexter'ın ise öldürmeyi hedeflediği bütün herkesin çok ağır suçlar işlemiş insanlar olduklarını görüyoruz. Burada Dexter bizim için sadece bir dizi karakteri değil, adaleti sağlayan bir güç oluyor. Dünyadaki kötülükleri biz durduramıyoruz. Hatta çoğu zaman yeteri kadar duyuramıyoruz bile. Yani bunu kontrol edemiyoruz. Bizim aksimize Dexter bunun kontrolünü sağlayabiliyor ve bu şekilde rahatlıyoruz. Yani aslında bütün diziyi izlerken şu soruyla yüzleşiyoruz. Eğer bir seri katil sadece diğer seri katilleri hedef alıyorsa o hala bir canavar mı yoksa bozuk bir sistemde gerekli bir kötülük mü? Dexter daha önce de söylediğimiz gibi insanları manipüle etmeyi ve kullanmayı seviyor. Çünkü Dexter insan ilişkilerinde sadece taklit yapıyor. Dizide Dexter'ın bir adalet savaşçısı olmadığını, bunu sadece kendisi için yaptığını net şekilde görüyoruz. Dexter'ın herkesi kullandığını anlayan ilk kişi Dogs oluyor. Ona kafayı takıyor, onun suçlu olduğunu kanıtlamak için her şeyi yapıyor. Ancak onun için işler yolunda gitmiyor ve Dogs bunu kanıtlayamadan ölüyor. Dexter onu kurtarmıyor, hatta bütün suçları onun üzerine yıkıyor. Dogs'un ölümüne baktığımızda Dexter onun ölmemesini sağlayabilirdi ya da suçları onun üzerine yıkmayabilirdi. Ama Dexter bunu tercih etmiyor. Çünkü Dexter için önemli olan dünyadaki adaleti sağlamak değil, karanlık yolcusunu tatmin etmek ve buna devam edebilmek. Aynı şekilde LaGuerta Dexter'ı köşeye sıkıştırdığı zaman Dexter kız kardeşi Debra'yı manipüle ediyor ve LaGuerta'yı Debra'ya öldürtüyor. Bu örneklerde de gördüğümüz gibi Dexter aslında bir Batman değil, sadece kendi karanlık yolcusunu besleyen birisi. En sonunda da bu yarattığı yıkımlar dizinin sonunda Debra'nın ölümüyle sonuçlanıyor ve Dexter'ın o hiç beğenilmeyen finalini görüyoruz. Bu noktada Dexter'ın kodlarının artık başarısızlıkla sonuçlandığını görüyoruz. Dexter'ın en önemli iki kodu dizi boyunca birbiriyle çelişti ve Dexter her seferinde asla yakalanma kodunu seçti. Yani masumlara zarar vermeme kodunu defalarca kez çiğnedi. Evet, direkt olarak New Blood'a kadar Dexter kendisi bir masuma zarar vermiyor ama sürekli başkalarının zarar vermesine ya izin veriyor ya da buna sebep oluyor. En sonunda da şunu görüyoruz. Dexter artık çocukları olan, eşini ve kardeşini kaybetmiş bir insan. Ve her kayıp onda bir his yaratıyor.
Dexter o kadar ağır şeyler yaşıyor ki zamanla bazı insani duyguları öğreniyor. Ve Dexter çocuğunu Hannah'a bırakıyor ve dalgalara doğru teknesiyle gidiyor. Finalinde karanlık yolcusuna adeta dur diyor. Dexter bütün dizi boyunca dünyadaki adaletsizliği kendi adaleti ve şiddetiyle durdurmaya çalıştı ama bu sadece onda daha büyük bir yıkıma sebep oldu. Son sahnede öldü sanarken ölmediğini, uzakta bir kasabaya yerleştiğini görüyoruz. Ve bu noktada New Blood başlıyor. New Blood'da Dexter'ın karanlık yolcusuna dur dediğini görüyoruz. Dexter bu kasabada yeni bir isim, yeni bir kimlik alıyor. Ama o her ne kadar karanlık yolcusuna dur dese de geçmişi onun peşini bırakmıyor. Rita'nın ölümü sonucu Dexter'ın küçüklüğünde yaşadığının aynısını yaşayan oğlu Harrison onun peşine takılıyor ve yaşadığı yeri buluyor. Dexter'ın burada karanlık yolcusuna dur demesiyle aslında biraz da iç hesaplaşmasıyla yüz yüze kaldığını görüyoruz. Dexter bu dizide bütün sezon boyunca ölen kardeşinin hayaletini adeta onun bir vicdanı olarak görüyor. Yani New Blood'da gördüğümüz Dexter hatalarını telafi etmeye çalışan birisi. Ardından dizide Dexter'ın kendisine yapılan hatayı oğluna da yaptığını ve onun içinde de bu dürtünün olduğunu görüyoruz. Dexter'ın yaptıkları bütün kasabada açığa çıkıyor ve son sahnede ise oğlu Dexter'ı vuruyor. Ve aslında Dexter burada ölüyor. Ama hiçbirimiz bu finalden de memnun kalmadık. Çünkü Dexter'ın ölümü aslında bizim için bir karakter ölümü değil, adaletin de ölümü oluyor. Ve New Blood'un bize gösterdiği en önemli şey geçmişin asla peşimizi bırakmadığı oluyor. iki bin yirmi beşte çıkan diziyle Dexter'ın kelimenin tam manasıyla dirildiğini görüyoruz. Bu sezon Dexter aslında hastaneye yetiştirilebilmiş ve oğlu da onu yine öldü zannediyor. Dexter artık yaşadıklarından dolayı tamamen normal olmasa da oğluna karşı bir koruma içgüdüsü besliyor. Çünkü Dexter'ın kodu artık başarısız bir örneğe dönüşmüştür. Dexter'ın eylemlerinin sonucunda çok fazla masum zarar görmüş, kendi oğlu da bundan payını almıştır. Harrison'ın burada Dexter'ın yaptığı gibi kendi karanlık yolcusuna dur dediğini görüyoruz. Dexter'ın ölümü sonucu vicdan azabı çekiyor ve kendisine normal bir hayat kurmaya çalışıyor. Ve Harrison aslında bu sezon babası gibi olmadığını kendisine kanıtlamaya çalışıyor. Ancak bazı olaylar sonucu bu dürtü Harrison'ın kontrolünden çıkıyor ve bir cinayet işliyor. İşte artık tam bu noktadan itibaren Dexter adalet için değil, oğlunu korumak için de öldürmeye başlıyor. Dexter'ın orijinal dizisinden de tanıdığımız Batista ise dosyanın tekrar açılması sonucu Bay Harbor Butcher'ın Dexter olduğunu fark ediyor ve onu kanıtlamak için Resurrection'da peşine düşüyor. Burada Batista'nın bunu kanıtlama yolunda Harrison'ın da işlediği cinayetin peşine düştüğünü ve Dexter hakkında bilgi almak istediğini görüyoruz. Bu sırada Dexter, New York'taki taksicileri öldüren bir katilin peşine düşüyor ve onu öldürüp katillere hayranlık besleyen, onların özel eşyalarını toplayan, onlarla eğlenceler, adeta ritüeller düzenleyen başka bir sapık ile ve bu katillerle yolları kesişiyor. Bu eğlenceye de oradaki tüm katilleri öldürmek için katılıyor. Bu sırada Batista da oraya geliyor Ve yakalanıyor. Dexter oradaki katilleri öldürmüş ve ifşalanmıştır. Batista artık Dexter'ın katil olduğunu görmüştür. Dizinin sonuna doğru bir sahnede Batista, Dexter'la işbirliği yapıp kurtulma şansı varken Dexter'ı öldürmeyi deniyor ve sahnenin sonunda o da ölmüş oluyor. Burada da Dexter'ın tekrardan bir kahraman olmadığını görmüş oluyoruz. Dexter'ın hikayesi aslında bir seri katil hikayesi değil. Bu bir travmanın, bastırılmış duyguların ve yanlış başa çıkma yollarının hikayesi. Dexter hiçbir zaman gerçekten adalet için öldürmedi. Kendi karanlığıyla baş edebilmek için öldürdü. Harry'nin kodu bu karanlığı kontrol etmek için kurulmuş bir sınır gibi görünse de aslında şiddeti meşrulaştıran bir zincire dönüştü. Ve bu zincirin bedelini sadece Dexter ödemedi. Rita ödedi, Debra ödedi, LaGuerta ödedi, Doakes ödedi, New Blood'da Harrison ödedi, Resurrection'da da Batista ödedi. Ve belki de bu hikayenin asıl mesajı şu: Şiddet ne kadar kurallı olursa olsun hiçbir zaman çözüm değildir. Bu videoda Dexter karakterini anlatmaya ve onu neden sevdiğimize bir cevap aramaya çalıştım. Hep birlikte Dexter'ın bu yolculukta neler yaşadığını ve dizinin bizi hangi etik ikilemlerle yüzleştirdiğini inceledik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.